Muğla'da bir müze evdeyiz. Eczacı bir hanımın eviymiş. Aşağısı da kafe olarak kullanılıyor. Ve böyle modern bir oda var. Misafirler için de modern bir tuvalet. Ama şurası muhteşem. Burası da güvenlik için ve cumbalı pencere. Ve kitaplar. Biz de bir tane kitap hediye edeceğiz. Az önce satın aldık yardım amaçlı. Ve kütüphanenin raflarına bırakacağız. İsim sırasına göre yazarım. Taş, kağıt, makas. Bak onu okumuştum. Üretme, tüket. <laughs> Bu da güzelmiş. Çok güzel. Sayın üyelerimiz lütfen yiyecek yemeğiniz, yerleri çöpe atmayınız diyor. Ve muhteşem ıbrıklar. Bunları kullanan insanlar ne kadar şanslı. Tabii o dönemin varlıklı insanları kim? Bu eşyalar çünkü o dönemde pahalıymış. Su matarası. Ay ne kadar güzel. Kim bilir kimler su içti buradan. 100 yıllık evmiş. Bu da bakraç ama nasıl bir şey? Nereden açılıyor? Bu sefer tası gibi bir şey. Şunu biraz zor açsana. İşte yemekler sıcak dursun diye bence. Uzaklara taşımak için. Sefer tasının farklı bir şeyi. Çok güzel.